Merhaba dostlar. Evet, bir felaket yaşadık. Bu sebepten dolayı pek ekonomiyle ilgilenemedik. Acılarımızı sarmaya çalışıyoruz. Ee, zorlu bir süreçten geçiyoruz. O dön bu sebeple pek bir video paylaşamadım. Ee, şu an e, evet, ölülerimiz var, kayıplarımız var. Ee, borsamızda arkadaşlar pazartesi salı açılmaması gerekiyordu. Pazartesi açılmaması gerekiyordu ama borsa açıldı. Ve bunu fırsat bilenler e, açığa satış yaparak e, karları cebine indirmeye çalıştı. İşte fırsattan istifa eden, istifa edenlerimiz oldu. E, yanlış şeyler yapıldı. Burada e, devletimiz buna daha e, şey davranması gerekiyordu. Daha sahip çıkması gerekiyordu. Ama sonradan yapıldı. İşte Sar çarşamba günkü e, işlemler geri alındı. E, ama beş gün sonra tekrar açılacak. Açıldığı zaman da ise e, yine açığa satışın engellenmesi gerekiyor. E, nakit ihtiyacı olanlar zaten, zararda olanlar zaten çıkmayacak diye kanaatindeyim. Nakit ihtiyacı olanlar belki bozabilir. Bir miktar daha geri çekilebilir ama e, bu buralar açıkçası düşük olduğunu düşünüyorum. E, depremin de maliyetinin dört milyar dolar olduğu söyleniyor. dört milyar dolar arkadaşlar Türkiye'yi çok sarsmaz. Evet, çok acılar çekeceğiz. Ee, yaşamsal olarak sıkıntılar yaşayacağız ama e, ekonomik açıdan e, Türkiye'yi sarsacak bir rakam değil. Evet, bazı sektörler e, bundan kötü etkilenecek. Özellikle o bölgede olan e, firmalar etkilenecek. O bölgede yatırım olan firmalar etkilenecek. Ama e, arkadaşlar her e, çıkışın, her düşüşün bir çıkışı vardır. E, bunlardan da İnşallah e, çıkacağız, kurtulacağız. E, bu da da tabii bizim inşaat sektörünü olumlu etkileyecek gibi gözüküyor. E, çimento olsun, işte e, demir çelik olsun, bunları pozitif etkileyeceği kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, biraz keyifsiziz tabii şeyden dolayı, depremden dolayı ama yine analizimize devam edelim. Eğer ki e, devletimiz burada e, gerekli önlemi almaz ise arkadaşlar bunun sonu çok iyi olmaz açıkçası. Bir yüzde yirmi beş daha üç bin iki yüzlere kadar, şuradaki gördüğümüz pivot bölgesine kadar, e, üç bin iki yüz civarına kadar borsanın çekilme ihtimali var. Ama ki eğer ki doğru hamleler yapılır ise e, buradan tekrardan e, şu bölgeden arkadaşlar maksimum düşeceği bölge olarak düşünüyorum ben. E, dört bin iki yüz civarından döner ama burada e, devletimizin doğru hamleler yapması gerekiyor. Doğru kararlar alması gerekiyor. E, buralar zaten düşük seviyeler. E, T L bazında açıkçası düşüğüz. E, evet bir dört x beş x yapmış e, bir borsamız var. Ama yine de e, değerinin altında olduğu kanaatindeyim. E, İlerleyen dönemlerde inşallah seçimden sonra daha güzel şeyler olacak. Borsamız bu şekilde arkadaşlar. Dolar endeksimize bakalım. Dolar endeksi e, yüz, yüz iki civarında seyrediyor. Dolar endeksinde bir geri çekilme olmuş, tekrardan geri güçlenmeye başlıyor ama e, bu resesyon ve e, şey kaygıları e, devam ediyor biliyorsunuz. Enflasyon ve resesyon arasında sıkışan e, A B D'nin durumu buralarda yine bir seyredecek. yüz ve e, maksimum yüz sekiz bandı, artık oralar görür mü bilmiyorum ama yüz beş yüz dört o bantlarda tekrardan bu aralarda seyredecek. Dolar endeksi bizim için önemli bir gösterge diyoruz ve e, A B D borsalarında da yine bir geri çekilme devam ediyor. E, Nasdaq'ta ve S and P'de. E, bu da tabii biz fon yatırımı yaptığımız için takibimizde olan e, yabancı hisse senetlerine yatırım yaptığım için, fon aldığım için takibimde olan bir şey ama bunu size çok anlatmayacağım açıkçası. E, ben buradan bir pozitif bekliyorum. Yani bunların pozitif olarak ayrışacağı kanaatindeyim. Emtiaya bakalım arkadaşlar. Doğalgaza bakalım. Doğalgazımız ne yaptı? Doğalgaz e, dediğim gibi arkadaşlar bu doğalgaz edeceği fiyat seviyelerine artık geldi. E, Avrupa'nın baskısı e, ve Rusya'nın bu işte ben keserim, asarım keserim tavrına bir ders verilmeye çalışılıyor. Bir artık küresel bir savaş var bu noktada. E, ben açıkça kanaatim e, bu seviyelerin art, e, uygun seviyeler olduğunu düşünüyorum. Alım için veya satış için de olmadığını düşünüyorum. Yani şu alım veya satış bu seviyelerde girilebilir olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü aşağı yönlü de hareket edebilir, yukarı yönlü de hareket edebilir. Ama tabii aşağı yönlü hareketimiz çok kısıtlandı. Yani buradan artık ikili bantlara geldiği zaman iki yirmi üç ya da bir doksan, artık bu pivot seviyemiz bir doksana geldiği zaman yine buralardan e, yapılabilir ama ben kendim bunu çok güvenli bulmadığım için şu anda doğalgaza bir yatırım yapmıyorum. Altın arkadaşlar, altın benim dediğim gibi size bunu bin dokuz yüzlerdeyken de söylemiştim. bin dokuz yüzde demiştim ki altın benim için buralar yüksek seviyeler. E, savaşta bile iki bin iki yüzü görmüş altının bin dokuz yüz seviyeleri benim için yüksek olduğunu sö- söylemiştim. bin sekiz yüz altmış bire kadar çekildi. Daha da çekilme ihtimali var mı? Evet var. Ee, yani bir, şimdi insanlara altın çıkacak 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 deyip acaba altına mı çekip e, altını düşürecekler? Yani bir parayı eritmeleri lazım. Sermaye birikiminin e, eritilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sermaye birikimi eritilmezse mevcut e, kapitalist sistemin oyuncularının elindeki paralar da eriyecek. Yani siz ne kadar güçlenirseniz onlar da o kadar zayıflıyor. O yüzden sizin elinizdeki paranın erimesi lazım. Ve bunun çeşitli taktiklerle yapıyorlar. Psikolojik savaşlarla yapıyorlar. E, ve sizi belki altına çekiyorlar. Ben tabii ya bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bu benim kendi kanaatim.
Altının arkadaşlar burası ederi olmadığını düşünüyorum. bin beş yüz ve bin yedi yüz, bin sekiz yüz bandı arası bunun hakkı olduğunu düşünüyorum. Ve buralardan artık bunların altına bile çekilebileceği düşünüyorum. Ee, evet. Yine gram altınımız bin yüz yirmi altıya gelmiş. Ee, Coin'e bir bakalım arkadaşlar. Coin'de de dediğim gibi e, yirmi dört bin yirmi beş bin bandı arasında seyredeceğini söylemiştim. Buralarda dalgalanacak. Yavaş yavaş yukarı eğilimin devam edeceğini düşünüyorum. Buralarda alım satım yapılabilir. Ee, burada on altı binlerin artık herhalde dip olduğu gibi gözüküyor. Ee, tabii yine A B D'nin hareketleri burada çok önemli. Ee, gördüğünüz üzere serbest bir ekonomi olmadı. Bitcoin'in de ortaya çıktı. Yani küresel ekonomiye bağlı bir enstrüman olduğu açık ve net. Ee, gördüğünüz üzere yirmi bir bine kadar çekildi. Tekrar aşağıya doğru çekilebilir. Ee, yani şu seviyelerden yirmi bir bin, yani on dokuz bine çok düşeceğini zannetmiyorum. Çünkü yirmi binin bir destek, o, psikolojik destek olduğunu düşünüyorum. Yani burada bir destek göremiyorsunuz ama bir yirmi binde psikolojik bir destek var arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi görürseniz yirmi binde psikolojik bir destek var. yirmi bine çekilirse işlem yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, diğer coinlere çok bakmayacağım. Ee, M T A'ya baktık. Endekse baktık. Hisse senetlerine bakalım mı? Bakmaya gerek yok. Hisse senetlerinde de genel bir yorum yaptık. O yüzden e, hisse senetlerine çok girmeyeceğim. Çünkü e, artık hisse senedi e, sektörel bazda bir ilerleme sağlayacağını düşünüyorum. Yani işte inşaat sektöründe bir ilerleme olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.